Aa, acıktı mı bebeğin? Zeynep'in bebeği acıkmış arkadaşlar. Biz Zeynep'in bebeğine yemek yapmaya geldik. Çok mu acıkmış? Zeynep ağlıyor bebeğin, acıkmış. Ne yapıyorsun bebeğine? Ne hazırlayacaksın? Bak burada bir sürü malzemeler var. Zeynep'in bebeği acıkmış arkadaşlar. Bakın bizim burada bir sürü malzemelerimiz var. Aa, burada bardaklarımız var. Bakın tabaklarımız var. Anne süt, anne süt, süt diyor bebeğin. Şuradan toz.
Biberon nerede?
Biberonu arıyoruz. Ay o kadar karışık bir mutfak ki. Bir sürü malzeme var. Biberonu bulamıyoruz biz. Aa bak şakacıktan bu biberon olsun, gel. Zeynep gel, bu şakacıktan biberon olsun. Bunu biberon yapalım şakacıktan. Zeynep şimdi bebeğine
Dur ben biberon.
yemekler yedirecek. Bakın arkadaşlar burada ne kadar malzemelerimiz var. Patlıcanımız var, karpuzumuz var. Bir sürü malzemelerimiz var. Aa, kek seti var. Pizza setimiz var. Bunlar ne? Aa, bir sürü kasada bir sürü meyveler, sebzeler var. Ne yedireceksin Zeynep?
Çorba.
Ne yedireceksin? Aa, Zeynep çorba yapıyor. Ne çorbası yapıyorsun bebeğine? Ne çorbası yapıyorsun? Zeynep'in bebeği çok acıkmış. Zeynep çorba.
Bardakta da süt yapayım ama o da bu da.
Bardakta da süt mü yapacaksın?
Ama da, o, da o bu kadar.
Tamam, daha küçük o zaman. Çorbanı yap. Çorba, bak bu tencerene ne koyalım? Çorbaya havuç koyalım. Ee, bal kabağı koyalım. Bal kabağımız var mı?
Ben bu biberon olsun.
Tamam, şakacıktan biberon olsunmuş o. Aa, biber de koyalım. Nerede biberlerimiz?
O, ona yemek koydum zaten.
Koydun mu? Oo, tabak vereyim mi? Tabaklarımız nerede? Zeynep.
Tabakları.
Bir tabağa koy. Anne acıktım. Bana yemek ver. Ağlama bebek. Ağlama. Ağlama gül bebek. Annen yemek getiriyor.
Hayır, onun, onun ismi bebek değil. Alice bebek.
Adı ne?
Alice.
Alice mi olsun ismi? Tamam, bunun ismi Alice bebekmiş arkadaşlar. Zeynep Alice bebek diyor bunun ismine. Zeynep şimdi çorbasını yaptı.
Alice bebek.
Alice bebek şimdi Zeynep sana yemek yedirecek. Bakın şimdi yemek yedirecek Zeynep sana. Hadi bakalım. Suyu da açtı. Suyunu da aldı. Evet. Alice bebeği. Bak ben Alice bebeği sütü buna koydum. Bunu bardağa dökelim mi? Sütünü.
Haydi bardak diye.
Anne bana kek ver. Anne bana kek ver. Ama önce çorbanı içmelisin değil mi? Alice bebek çorbasını içmeli önce annesi. Ama anne.
Ben
<laughs>
Sonra
Önce çorbanı içeceksin Alice bebek. Ah, Zeynep şimdi ayarlıyor yemeği. Ayarladın mı yemeğini Alice bebeğin? Ayarladın mı yemeğini? Aa, Alice bebeğe yemek yediriyor Zeynep. Yemem, yemem. Ama yemen lazım. Yemezsen büyüyemezsin Alice bebek. Aa, Zeynep ne kadar güzel yemeklerini yediriyor Alice bebeğe, görüyor musunuz? Arkadaşlar, Alice bebek de çorbasını yiyor. Çorbada neler vardı Zeynep? Havuç vardı, biber vardı değil mi? Mercimek çor- ne çorbası yaptın sen?
mercimek.
Aa, mercimek çorbası yapmış.
Şimdi süt koyalım.
Şimdi bitirmiş. Şimdi sütünü koyuyor. Arkada bardağı nerede? Bardaklarımız nerede arkadaşlar?
Ay bu bir boyon bir boyon.
Biberonla mı vereceksin? Ver bakalım biberonla. Şimdi biberonla sütünü veriyor Zeynep. İçti mi?
İşte.
Aa,
Ay bakın sana şileti bir.
aa, çilekli pizza mı o? Yok, kek o, kek. Bakın pembe kek setimiz var. Zeynep şimdi bebeğini kek yediriyor. Zeynep bebeğine kek yediriyor. Nyam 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 nyam. Anneciğim çok güzel olmuş. Şu kurabiyeden de ver, bu kurabiyeden de.
Hay böyle. Ay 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 ay.
Hadi o kurabiyeden de yedir.
Ay.
Aa, Zeynep'in bebeği kurabiye de yiyor. En son ödül olarak dondurma verelim mi? En son ödül olarak annesi bebeğine ne veriyor?
Dondu.
Dondurma veriyor. O ne anneciğim? Şimdi Zeynep bebeğine dondurma yediriyor. Aa, bir tane de meyve suyu hazırlayalım mı?
Hadi ye.
Hadi bakalım. Karpuz, armut. Karpuzu alalım, armutu alalım. Çileğimizi alalım.
Bu tepme.
Hadi gel.
Bu tepmiş bu.
Ha?
Bu.
Kek mi? Tamam, yedir bakalım. Biz şimdi meyve suyumuzu hazırlayalım. Böyle koyduk meyve suyumuzu. Bunları böyle koyduk. Meyve suyumuzu hazırladık.
Hala bu kadar. Hala bu kadar.
Dondurma mı yiyor hala?
Evet ama ama yemek yiyince de büyümüyor.
Hayır, yiyor yiyor. Büyüyecek o, büyüyecek.
Yok büyümüyor, büyümüyor.
Bir tane de bardak getirelim. Bir bardak da getirelim bebeğe Zeynep.
Evet büyümüyor.
Şöyle küçük pembe bardak alalım. Küçük bardak alalım bebeğimize.
Evet yemek yiyince
Bebeğimize bunu dökelim.
bu da bebeğim.
Evet.
İkisi de bebeğin bir boyunu.
Tamam. Sen bundan içir bakalım biraz meyve suyu. Kekin yanına meyve suyu da içsin. Yedir bakalım. Al bakalım bebek. Yum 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 yum.
Tepki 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 tep.
Hadi meyve suyunu da içir. Nerede yaptın meyve suyu?
Tep tep tep.
Meyve suyu orada. Hadi meyve suyunu da içir.
Tep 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 tep.
Hadi iç. Yum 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 yum. Aa, çok güzel olmuş. Evet. Zeynep bebeğine bugün çilekli kek yaptı. Turtalar yaptı, meyve suyu yaptı. Çok güzel yemekler yaptı ve yedirdi.